Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, lan bugün sizlerle <laughs> lan bugün sizlerle birlikte bütün short videolarımızı izleyeceğiz. Çok utanıyorum ya. Çok utanıyorum. O kadar çok utanıyorum. Önce başlayalım. Ya. Çok utanıyorum. Video kendi kendine kapanabiliyor bu arada. O size onu söylemeyi unuttum. Video kendi kendine kapanabiliyor. Çünkü bitmiyor öyle, bitmiyor. Kendi şey oluyor. Hep burada çok dolduğu için. Burada ve burada annem sırasında hiçbir şey. Burada tavuk döner. Bu güzeldir. En sonun popülerlere geçeceğiz. Hani yeterse şey yani. Bigger. Bigger. Kendi videomu kendim beğenmem lan. Gerizekalı. Hiç mi düşünmedim geleceğini? Burada kendim ışıkla basıyorum, kaçıyorum. Ya burada herkes, burada arkadaşım arkamdan beni çekiyor. Ya. <laughs> Ya. Sesim şey gibi. on milyon önce, bir yıl önce ağlamak gibi. on milyon önce ağlıyor, ben böyle ağlıyormuşum yani. Burada nasıl? Burada yanımda arkadaşım var ama videoda çekmedim. Burada hiç video çekemedim. Oh, damn. Ana görüyor musunuz? Parmaklar çıktı. Parmaklar çıktı, gördünüz mü? Bakın bir daha izleyin. Şuraya bakın. Şu var ya, şurada hareket ediyorum şuraya. Oraya bakın. Sadece oraya bakın, odaklanın. Bakın şurada bir şey var dizinde. Bakın parmaklar çıkıyor orada. Gördünüz mü? Bakın arkadaşım var orada yani. Kaçın? beş Mart'ta yanımda arkadaşım vardı. beş Mart'taymış. Yalan beş Mart iki bin yirmi üç. Bana lütfen ben orası değil. Ah, arkadaşlar video çekmeyi sevmiyorum. Tek ses. Şu arkadakine bakmayın. Şurada bir şey var ya, ona bakmayın. Bak, bakarsanız kızarlar bana. Sakın bakmayın bu. Bana kızıyorlar.
Burada kalem tıraşı çekiyorum. Bak bu güzel video. Burada nereden gelecek kalemi çıkartıyorum. <laughs> Ben gözlerimi böyle yukarı yapıyorum. Ne anlamıyorum. Short videolar artık gelmiyor. Çünkü şey Çünkü şey short videolar artık gelmiyor. Gelecek ama. Yani gelecek birazdan. Bir hafta bir hafta mı? Bir, bir hafta mı? Beş gün mü? Pardon, üç gün mü? Sonra gelecek işte arkadaşlar. Bir hafta ya da üç günde gelecek. Merak etmeyin siz. Üzülmeyin. Zaten üzülmüyorsunuz ki beni gerizekalı gibi, beni beni salak gibi, manyak gibi buluyorsunuz. O yüzden üzülmeyin. Manyak gibi bulmuşsunuz. Artık o sırada arkadaki tablo. Ben burada yokum. Ses bombası var. Hala var ama. Kendi evimiz. Burası kendi evimiz değil. Çünkü burası başka evine. Çaldık. Şaka şaka. Hayır, kaldık burada. İzmir'e gidince yeni bu eve gelince yani yeni videolar çekecek short. Bak. Çekilemezdi. Görmüyor işte ya. Bu da bunlar. Ee, yine bir şey. Siz burada siz diyorsunuz. Ben burada video çekiyorum. O yüzden hemen böyle seslendiriyorum. Oha. Baksana sizin için buraya iki saatimi harcadım. Çünkü o zaman okula gitmiyordum. Lan git lan gidiyor lan. Öyle sizin için iki saatimi harcadım. Şaka şaka. Bir saatimi harcadım. Çünkü ben hemen hızlı şey yazmayı, çünkü ben hızlı bir şey yapmayı bilmiyorum. Şey yapmayı, yazmayı. Neyse bu videoyu geçelim. Burada gülüyorum. Aşağıda bakın. Videolarım bu arada hiç hazırlamadım. Özür dilerim, o çok komikti. Yorum alanları da. Lan dur. Bunda yorum yapmış birisi. Butona yorum yap. Bak. Selamünaleyküm kim yapmış. <laughs> Bu video benim kanalım. Alıp atayım mı atmayayım mı? Atmayayım. Atayım mı atmayayım mı? <laughs> Bunu altı ay önce atmış bu arada. Neyse biz gidelim. Yani burada değildik. Buradan bunun aşağısındaydı. Şuradaki bacaklara bakın. Bakmayın ya da neyse.
Burada birileri bana karışıyor. Ben onlara şakacıktan bir şey dedim. Bu da ben onları böyle <laughs> onları artık böyle çat çat diye dövüyorum. Oo. Bundan sonra video kapattıktan sonra telefonu elimden düşüyor, annemi dövüyor. Senin için telefonu düşürdüm lan yere. Yes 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 yes. İşte bir de. Ama şarjım anan şarjı çekiyorum. Neyse geçelim, geç kardeşim.
Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen günü ben günü sen fenomen olacak dolacak yer yer menemen kıvamı balçık kelimem.
Şunu şunu ben hemen mısın hatırlamasam düşmanı
Dostunu yine seremezsem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem
bir adı yok oğlum çünkü gerçek yok. Su mu? Seni suyu alırım, kafana dökerim, üşürsün donar. Bu kadar. Burada ağlıyorum abone olmadığınız için. Burada beş aboneydim. Artık dokuz aboneyim. Ama oradan bir şey, oradan bir şey mi çekti? Valla bir şey gördüm. Vallahi bir şey geç. Oha video.